Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da cehenneme nasıl gidilir onu göstereceğim. Öncelikle Minecraft'a girelim.
Serpil ablanın yanından ayrılmıyor.
Evet. Taşlarımızdan arkadaşlar bu taşı alıyoruz. Gördüğünüz gibi ismi burada yazıyor. Yeri şöyle 1, 2, 3, 4 tane olacak şekilde
Hepsi rahat hala.
kazıyoruz arkadaşlar. 4 tane de bura.
Ne öbür avradınkiler de rahat, bunlar da rahat. Darda oynuyor.
Evet, 4 tane yok.
Hepsi rahat.
Şurada bir tane daha kıracağız.
Kızlardan kafam rahat. Ben de edebimi erkanımı bilirim yani. Düzgün davranırım yani.
Evet.
Yani damatlara da
Hazır. Şimdi buradan çakmağı alacağız.
yani böyle nasıl anlatayım, ayakta karşılarım, ayakta yollarım.
Evet, yaptık. Şu an cehenneme gidebiliriz.
Asla
Hazır. Gidiyoruz.
evde
Evet arkadaşlar, cehennemdeyiz. Oha lan, bu ne? Bu ne abi? Böyle ya.
sütleri, yoğurtları, sebzeleri hepsi
Bir aşağı bırakalım. Vay. Resmen cehennem. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an cehennemdeyiz.
Geçen sene yapamadım. Evvelki sene 2 sene kurbanlıklarını ben
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenin lütfen arkadaşlar.